Evet arkadaşlar, gerçekten bu işte sona geliyoruz. Bir şeylerin sonuna geliyoruz. Bu yolda dönenler oldu. Gidip yarıda bırakıp ayak izlerimizi takip edip tekrar gelenler oldu. Ama biz o yolun hep sonunda bekleyenler olduk. Arkadaşlar evet, bir devrin de sonuna geldik. Bu son oyunum maalesef. Her güzel şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. Her güzel aşkların bir sonu olduğu gibi, her güzel şeylerin bir sonu olduğu gibi bunun da bir sonu vardı arkadaşlar. Artık şu mod bir kalksın artık. Artık şu mod kalksın ve Antik Gizem modu gelsin yani. Sizlerin de aylardır, yıllardır, senelerdir beklediği Antik Gizem modu arkadaşlar 13 Temmuz itibariyle PUBG Mobile'e geliyor. Bugün sizlerle ne yapacağız? Son kez şu 2 dakikalık bir Antik Gizem videosunu izledikten sonra, yeni güncellemeyi izledikten sonra son bir oynatacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de merak ediyorum yeni gelecek güncellemeyi ve çok heyecanlıyım. Sizlerle beraber reaksiyon verelim. Aha. Oha. Savaş meydanı.
Ailemiz nesiller boyunca bu diyara hükmetti. Ve çöl zümrüdünü
Aynen kral. Oğlum ben bu modu var ya çok seviyorum ya. O Firavun modu, böyle tepeye iniyorsun, killleri one man squad alıyorsun falan. Üf mük yani.
korudu. Muazzam bir felaket yaklaşmaktaydı. Krallığımızın huzurunu ve refahını tehdit eden bir felaket.
Güzel bir hikaye oluşturmuşlar. Bizim Waffle'ın sesine benziyor. Birazcık enerjiyi düzenlemesi gerekiyor.
Halkımı korumak için can havliyle güçlenmeye çalıştım. İşte o gece bir ışık hüzmesi seçti gözlerim.
Yeni bir set mi gelecek acaba?
Aradığımız fırsat bu dedim kendi kendime.
Yeni güncellemeyle beraber.
Aslında bu benim fırsatım oldu ve ona sıkı sıkıya sarıldım.
Bu ne lan? Turkcell mi arıyor gene? 0228 ne lan? Alo. Sen kimsin? Kimi aradın? Ne oluyor ama?
Firavunumuz sırra kadem basmıştı ve ardında yalnız bir mesaj bırakmıştı.
Dur Firavun, sessiz alayım şu telefonu ya.
Umudu geri getireceğim. Tüm krallığa bir çaresizlik çökmüştü. Umut? Umudu yalnızca kendi ellerimizle kazanabiliriz. Ve bunu ben başardım. Halkımızı bu felaketten çıkardım
Firavun'da kadın karakter mi geliyor oyuna acaba? Kadın seti mi geliyor bu sefer? Yeni yükseltilebilir.
ve krallığımızı yeniden refaha kavuşturdum. Bu diyarın gerçek hükümdarı benim.
Vallahi çok merak ediyorum ha.
Firavun'un ölüsü makbuldür. Mabetinde usul usul saygı görmeye devam etsin ve sessiz olsun. Dönecekmiş? Buna öyle izin vermem. Hayatta göz yummam. Kendi ellerimle kazandıklarımı kimselere bırakmam. Yeltenen olursa beni tüm kudretimle karşısında bulur. Kim olursa olsun.
Yeni şey mi lan bu yoksa? Bu set yanında geziyor ya. Alıyorsun. Dilimin ucunda ya. Yorumlara yazsanız arkadaşlar. Savaş meydanının gizemlerini açığa çıkar. Antik gizem geri dönüyor. Comeback is real. Abi gelsin artık, şu moddan sıkıldık. Yeni bir şeyler gelsin. PUBG Mobile'a girelim. One Man Squad. Antik gizemde parçalayalım ya. Vallahi güzelmiş ha. Evet arkadaşlar, şimdi son kez bu modu sanırım son kez oynuyoruz. Bilmiyorum artık. Merkez çemberi son kez mi oynayacağız yoksa devam edecek mi Antik Gizem'le beraber sanmıyorum ama oyundan kalkacaktır diye umut ediyorum. Aşağıya bir iniş yapıyorum. Son oyunum. Birazcık siz bu videoyu izliyorsanız son oyunum çıkmıştır. AK güzel abi, ver. Oo, dur. Sen bir yat. Sen de bir yat kardeşim. Oğlum sizlerle görüşeceğiz. Merak etmeyin, Antik Gizem modunda görüşeceğiz. Hop, biri geldi. Biri geldi. Nereye geldi o? Bilmiyorum. Sen de bir git. Sen bir git. 67 ZZ mi bilmem ne, anlayamadım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aa, aşağıdan biri daha geliyor. Benim bu killleri kaçırmamam lazım. Onu oraya çıkart. Şu baygını ben bir çekeyim. Tamam, süper. Abi şu kaçırdığım şeye bakar mısın ya? Atlayıp vurayım dedim. Adam içeri girdi, yukarı bile çıkıyor bak. Şuradan çıksam. Bak. Orada şarjör değiştiriyor. O. Oğlum sen ne ara geldin? Oho, tarla epey karıştı arkadaşlar. Burada şimdi. O ne lan? Adam at. Ben bunları vurmaktan bıktım. Bunlar atlamaktan bıkmadı ya kardeşim. Al işte buggy ile saldırıyor. Gelmezsen gelme. O şarkı aklıma geldi de. Bunu tutar mı? Vallahi tuttu. Gel. Ulan Botoş. Ulan Botoş, tarlayı karıştırdım. Bak burada tansiyonum düşüyor çıkıyor. Tedirgin oluyorum, elim ayağım titriyor ya. Tamam neyse, sakinim. Daha buraya atlayanlar uçanlar var mı? Bak son oyunum. Son oyunum kardeşim. Son oyunum olduğu için ekstra bir performans göstermem gerekiyor burada herkese karşı. Uy, 3x. 3x M4'e takarsam güzel iş yapar. Uzatılmış da şu M7 abimize verelim. Tamam, 8 kişi aldık abi, iner inmez. Harika. Gayet gayet. O ne? Birileri bakıyor buradan da. Burası bitti mi? Tamamen temizledik mi lan biz burayı? Oğlum bak son oyunumuza yakışır bir şey olması lazım ha. Hop. YouTube Kasım. Kardeşim YouTube Kasım selam. 8x lazım olabilir. O ne öyle? Bak şunu bir free'den çekelim şu botu. Evet. Ölmüyor lan. Vallahi ölümsüzlüğü bulmuş ha adam. Güzel. 10 kilimiz var merkez çemberden. Devamı antik gizemde arkadaşlar. O ne lan öyle? Bu kime sıkıyor?
Hayır render bug'ını. Ha, bunları sıkıyor. Sen mi ye? Sen mi ye? Şunu oğlum. Oğlum kilimi çalmayın. Vallahi kırarım belini ha. Tamam. Bak. Bak tipe bak. E düş artık. Abi sen nasıl head yemiyorsun ya? Oğlum bu head yememe duası mı etmiş? Ne yapmış artık kardeşim?
Ya Resulullah, Bismillahirrahmanirrahim.
Yok abi. Çözemedim. Bak. Kardeşim size bunu yar etmeyeceğim. Sen bir yat. Komandoculuk oynama. İç boşu boşuna. Sen de yat. Sen de yat. Onu bak adam yolluyor bana bak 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 bak. Oğlum bana adam yollamayın lan. Vallahi bak 2 ES'ye bakar sadece. Sen de bir git. Çalarlar malarlar şimdi kilimi. Abi şu azıcık ucundan bir göstersen kardeşim, azıcık ucundan alacağız. Küçükken almadılar mı azıcık ucundan senin ya? Tamam baygın. Abi sen 7.62 mermiye nasıl ölmüyorsun ya? Bunlar birbirini mi kovalıyor? Takımlar mı? Abi SKS'de var ya. Boşken çok kötü ya bu silah. Hay senin şansını. Hay senin şansını. Çalamadım o kili ya. Aha. Hadi. Yok. Oradan da çalamadık abi. Şu botu da alalım. Abi ne görürsem görüyorum. SKS gerçekten boşken çok kötüsün. Ya da ben bayağıdır SKS kullanmıyorum. O yüzden arkadaşlar. O kili çalarsanız var ya. Yemin ediyorum kan çıkar. Bak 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 bak. Tipe bak tipe. Ya nasıl bayılmıyorsun? Ay! Kim geldi? Oğlum arabanın içinde biri mi yoktu? Bana mı öyle geldi? Ben bunlara rushlayayım ya. Rushlasam açıkta şu buggy'yi alıp gidebilir miyim acaba? Da açıkta kalmak istemiyorum. Orada çok kill var ya. Ulan bunun arka tekerler patlak. Biraz gider mi? Yok. Hiç gitmiyor abi. Gerçekten hiç gitmiyor. Aha. Toros geliyor. Gel bana. Hadi. Gel bana. Oğlum Toros'ta kimse yok lan. Lan kimse yok içinde. Ghost Rider. Behzat Amir'imin aksente benziyor bu biraz.
Konuşma ağzını yüzünü.
Ben şu buggy'yi alıp sana rushlamaz mıyım şimdi ya? Sapasağlam şu buggy'yi alayım. Abi nefret ediyorum. Şu bug'cılardan bıktım abi ya. Oradan da bir tane bot geliyor. Bot mu bu? Ya ha şöyle edebinle öl ya. Gözünü sevdiğim. Ben şunları rushlayayım abi. 40 mermim var ama hiç önemli değil. M7 ile halledeceğiz. Şöyle birazcık geniş alırsam. Şöyle birazcık inceden geniş alayım. Nerede bu? Balyada mı? Yerde mi yatıyor? Nerede? Zıplıyor lan bu. İzleyici miydi acaba ya? Ama bug yapmış. Nasıl yaptı lan? Çözemedim. Yok abi çözemedim. Allah. Allah. Geliyorlar. Hayır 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 hayır. Oğlum sen gerçekten çok büyük bir hata yaptın Arap kardeşim. Bu clutch'ı nasıl yediniz hiçbir fikrim yok ya. Gerçekten. Oğlum daha merkez çemberin yanındayım. 19 kilim var. Ne oluyor lan bu oyun? Lan 556 yok mu? Lan 556 versenize. Abi harbiden 556 yok ya. 556 bulamıyorum. Kaybetmişler. Yok etmişler 556'ları. Olmuyor. Alana gideyim bari ya. Deneyelim abi. Zorlar mıyız 25'i? 8 de alayım da AVM falan çıkar belki. Oo, dağda bir tane bug'imiz var. Ona bir yönelsek mi ya inceden? Ona binecekler vardır belki. Hassi. Hayır hayır abi, ben onlardan değilim. Ben onlardan değilim abi. Ben onlardan değilim. Şurada bir görüşsek seninle çok güzel olur. Aa, biri geliyor. Biri geliyor. Nerede bu? O nasıl düşmedi ya? Sen bir yat. Heh. Hayır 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 hayır. Sen kaldın. Sen kaldın kardeş.
Ben kaldım kardeş.
Biz hesabı yedik içtik, sen ödeyeceksin kardeş. Üçüncüsü mü bu, dördüncüleri de var mı acaba? Hay senin cover'ını ya. Bomba sallasam. Hayır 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 hayır. Yapma. Bu nasıl timing? Abi kaçtı mı bu diğer smoke ya? Oğlum bu kadar kısa sürede nasıl kaçabilir? Bunu kovalamam lazım. Alan da geldi. Bir de arkadaşı olabilir. 15 mermim var lan. 40'a 50. Onu kaçırmamam lazımdı. Ben o timingi abi bomba atacağım diye adamı kaçırdım ya. Mallığıma bakar mısın? Şimdi bir tane ya yılan var ya da ikisi beraber. Tam çözemedim buradaki olayı. Acaba neredeler? Geliyor bak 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 bak, tipe bak. Oğlum nasıl ölmüyorsun? Oğlum sen Brian O'Connor mısın lan? Adam Brian O'Connor çıktı abi. Vin Diesel çakması ya. Nasıl kaçtı lan? Kesin eve kafa attı.
Burada mısın lan? Çık. Elma dersem çık. Diğerini hatırlamıyorum. Armut dersem çık mıydı? Bu adam kaçtı gitti bir yerde yattı ya. Neyse bulacağız onu. Bir de bir tane daha kaçak var. Bir de onu bulmamız lazım. İşler daha da zorlaştı. AVM mi? Ver ya ver. Ver abi ver. 8'im vardı. Bunları uzaktan görürsem çok daha rahat olur AVM ile ya. De diğer bir tane yılan var, onu bulmam lazım. Abi nereye saklanmış olabilirsiniz siz ya?
A few moments later.
Aha. Nasıl kaçırdım onu ya? Ha bu da ona sıkıyor. Sağdan bir yerden sıkıyor da nereden sıkıyor lan? Dibinde mi anlayamadım. Yerde mi yatıyor? Nereden sıkıyorsun lan? Hayır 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 hayır. Oğlum nasıl lan? Ya nasıl olabilir bir şey? Nereye yatmış? Şu yattığı yere bakar mısın ya? Bak ben o adamı çalıyorum o kili. Tamam mı? Bak yılan olmuş yerde yılan. Bukalemun ya. Tipe bak bukalemun. Kıyafetlerini falan da çıkarmış. Bak ben oradan koşuyorum. Nasıl bilebilirim ki abi? Ağaca cover alacağım diye. Abi son oyunumda da olmaz be. Gerçekten son oyunumda da olmazdı be. Aga be. 3397 hasar 22 leşle ikinci olduk lan. Gerçekten. Yani son oyunumda ikinci olmak böyle bir hatanın sonucunda gerçekten çok saçma oldu ya. Neyse arkadaşlar, şansımızı artık Antik Gizem'de deneyeceğiz. Dediğim gibi Antik Gizem'de neler olacak, neler gelecek çok merak ediyorum. 13 Temmuz itibariyle hep beraber göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.